Erdoğan Zarrab dosyasında darbe iddianamesine Bozdağ müdahalesi. Periskop yasaklandı. Günün haberleri başlıyor. Periskop'un Türkiye'deki her türlü faaliyeti için durdurma kararı verildi. Aynı adı taşıyan bir şirketin marka hakkı ihlali iddiasıyla açtığı davada ihtiyati tedbir uygulanması yönünde karar verilmesiyle yasak başladı. Bunun üzerine Twitter ani bir kararla uygulamasının ismini Scope olarak değiştirdi. Google Play üzerinde yer alan Android uygulaması artık bu isimle çıkıyor. Diğer ülkelerin Google Play sayfasında Periscope uygulaması olduğu gibi dururken Türkiye'de artık Scope ismiyle yer alacak. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tutuklu yargılandıkları davada tahliyelerine karar verdiği yirmi bir gazeteciyi cezaevi çıkışında yeniden gözaltına aldırdı. Aileleriyle buluşmaya hazırlanan gazeteciler yeni kararlar gerekçe gösterilerek serbest bırakılmadı. Atilla Taş, Ali Akkuş, Hüseyin Aydın, Murat Aksoy, Mustafa Erkan Acar, Seyit Kılıç, Yetkin Yıldız, Gökçe Fırat Çulhaoğlu, Yakup Çetin, Bünyamin Köseli, Cihan Acar, Abdullah Kılıç ve Oğuz Usluer bir anda başlatılan darbe soruşturması gerekçesiyle Hanım Büşra Erdal, Ahmet Memiş, Bayram Kaya, Cemal Azmi Kalyoncu, Cuma Ulus, Habib Güler, Halil İbrahim Balta ve Muhammed Said Kuloğlu ise sabah tahliye isteyen duruşma savcısının tahliye itirazında bulunup İstanbul yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nin de kabul etmesiyle özgürlüklerine kavuşamadı. Kararları hukuk rezaleti olarak değerlendiren C H P İstanbul Milletvekili Barış Yarkadaş, açık ki yargı baskı altına alındı ve karar değiştirildi. Bunu açıklayabilecek bir mantık ve hukuk kavramı bilmiyorum sözlerini kullandı. Eski Diyarbakır Baro Başkanı ve C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu da Twitter hesabından bir suç isnadı varsa neden tahliye edildikleri gün beklenmiştir diye sordu. yirmi bir gazetecinin tahliyesinden sonra A K P yandaşı gazeteci ve sosyal medya trolleri devreye girmiş, kararı veren mahkeme heyeti hakkında ağır hakaret ve tehditler yağdırılmıştı. Darbe girişiminde Akıncı Üssü'nde yaşananları anlatan ana iddianame açıklanmadan önce Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın savcılarla görüştüğü iddia edildi. Cumhuriyet Gazetesi'nde yer alan habere göre iddianameyi hazırlayan Başsavcı Yüksel Kocaman, yeni atanan Başsavcı Vekili Ergün Şahin ve Soruşturma Savcısı Ramazan Dinç, Bozdağ'a saatler süren bir sunum yaptı. Haberde iddianamede darbe girişiminin siyasi ayağına ilişkin bir bölümün yer almamasının akıllara Bozdağ'la yapılan toplantıda ilgili bölümlerin çıkarılmış olabileceğini getirdiği belirtiliyor.
Reza Zarrab davasına bakan New York Güney Bölgesi Başsavcılığı, savunma avukatları Rudolph Giuliani ile Michael Mukasey'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Zarrab davasını konuştukları iddiasını doğruladı. Her iki avukatın menfaat çatışmasına neden olduğu için reddedilmesi yönündeki görüşünü mahkemeye sunan savcılık, Mukasey ile Giuliani'nin savunmanın iddia ettiği gibi ikincil bir rol değil, tam aksine kritik bir rol oynadıklarını, bunun da Ankara'da yaptıkları görüşmeden belli olduğunu ileri sürdü. Fransa'nın başkenti Paris'te bir karnaval alanında patlama meydana geldi. Üçü ağır, yirmi kişinin yaralandığı patlamanın bir terör saldırısı olmadığı, bir kaza sonucu gerçekleştiği bildiriliyor. Görgü şahitleri de tahta ve samandan yapılmış bir korkuluğun yakılacağı esnasında patlamanın gerçekleştiğini aktardı. Olay yerine sevk edilen sağlık ekipleri yaralılara müdahale ederken polis geniş güvenlik önlemleri aldı.